Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Yine yeni bir videoyla sizle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu sizlerden gelen sıkça sorulan sorulara cevap niteliğinde olacak. Özellikle Meksika sınırında ve Amerika'daki kamplarda yeni yasaya göre, eski yasaya göre süreç nasıl ilerliyor, hangi kamplarda başladı ve devam ediyor, bunların hepsine değiniyor olacağım. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Özellikle çok sık sorulan sorulardan birisi olan bir soruyla başlamak istiyorum. Amerika'daki kampta yeni yasaya göre ilk görüşmeyi yaptıktan sonra red alırsak bize ne olacak? Arkadaşlar, aynı zamanda ikinci bir soru da çok fazla geliyor. Aynı cevap niteliğinde olacak. İki soruya da aynı cevabı veriyor olacağım. Çünkü iki soru farklı bir şekilde birbirine bağlanıyor cevap olarak. Nedir? İkinci soru da şu. Abi, insanlara orada bir kağıt imzalatıyorlarmış ve anında deport ediyorlarmış. Doğru mudur, değil midir? Arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Yeni yasaya göre eğer kampta ilk görüşmenizi yapıyorsanız iltica memuruyla, o görüşmeden sonra size bir kağıt imzalatılıyorsa sakın imzalamayın. Özellikle okumadan anlamadan imzalamayın. Çünkü muhtemelen red yemişsinizdir ve itiraz hakkınız vardır. Eğer itiraz ederseniz süreç tamamen göçmenlik mahkemesine gider. Tabii ki yıllarca sürecek bir mahkeme süreciniz başlar ama eğer itiraz etmezseniz maalesef deport oluyorsunuz arkadaşlar. Veya o size uzatılan kağıdı körü körüne eğer imzalarsanız yine deport oluyorsunuz. Dolayısıyla size uzatılan her kağıdı imzalamadan önce lütfen okuyun, anlayın. Eğer İngilizceniz yoksa İngilizce bilen birisine mutlaka danışın, onunla birlikte hareket edin. Belki tercüman oraya gelmiyor ama bir şekilde orada İngilizce bilen, İngilizce ve Türkçe bilen birileri vardır sizinle birlikte. Çünkü duyduğumuz kadarıyla genelde toplu olarak alıyorlarmış görüşmeye. Eğer orada İngilizce bilen birisi varsa mutlaka ona okutun, size okusun, Türkçe'ye çevirsin. Ona göre imzalayıp imzalamayacağınıza karar verin arkadaşlar. Körü körüne önünüze uzatılan bir kağıdı sakın ha sakın, özellikle Amerika'da, yani bundan sonrası için de söylüyorum, okuyup anlamadan imzalamayın arkadaşlar. İkinci soru ise şöyle: Meksika'ya girişler ne durumda? Şu anda girişler devam ediyor mu? Sınırlar kapandı mı? Arkadaşlar, sınırların kapanması resmi açıdan söz konusu olamaz. Sadece bazı ufak tefek yaptırımlarla çaktırmadan gayri resmi olarak bizleri içeri almıyorlar. Bunu da nasıl anlıyoruz? Olay tamamen şöyle gelişiyor. Artık an itibariyle son 1-1,5 aydır Şebekesiz gidemiyorsunuz. Daha öz Türkçe ile anlatayım. Rüşvet vermeden maalesef Meksika'ya giremiyorsunuz. Bundan birkaç ay öncesine kadar evet, herhangi bir şekilde şansa bala girebiliyordunuz. Birkaç denemeden sonra yine girebiliyordunuz. Uçak biletleri de uygundu. Ama bu videonun çekildiği an itibariyle maalesef uçak fiyatları fırlamış durumda. 100 bin liraya dayanmış durumda. Çünkü Türk Hava Yolları ile gitmek durumundasınız. Her gün tek bir uçuş var, direkt uçuş. Avrupa üzerinden yapılacak aktarmalı uçuşlarda maalesef bizi uçağa da almıyorlar. Schengen vizeniz de olsa, transit vizeniz de olsa bizi uçağa almıyorlar. Maalesef böyle bir sıkıntı yaşadığımızdan dolayı Türk Hava Yolları ile direkt uçuş yapmak durumundayız. Ve Türk Hava Yolları bu durumu bildiği için 100 bin liraya kadar şu anda fiyatlar dayanmış durumda arkadaşlar. Gidiş dönüş uçak biletlerinden bahsediyorum. Ama baktığınızda herhangi bir şekilde bir sınır kapanması söz konusu değil. Hala elektronik vizeler alınabiliyor. Ancak aldığımız bir duyuma göre Ağustos itibariyle bu elektronik vizeler kalkacak. Diğer ülkelerin verdiği vize gibi konsolosluktan birebir görüşerek bu vizeleri almak durumunda kalacağız. Bunun dışında vize alamayacağız. Dolayısıyla vize verecekleri kişi sayısı çok sınırlı olacak. Herkese vermeyecekler. Belli başlı insanlara verecekler. Kimlere verecekler? Tabii ki iş güç sahibi, para babası ya da tanınmış kişiler, YouTuber'lar, influencer'lar, çok takipçili olan kişiler. Yani geri dönüşü garanti olan kişiler. Bunların dışında sana bana vermeyecek. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar lütfen ve lütfen artık hani sınırlar kapandı mı sorusu gelmesin. Sınırların resmi olarak kapanması söz konusu değil. Eğer sınırlar kapatılıyorsa zaten buradan konsolosluğun gitmesi demek. Yani bizim oradaki Türk konsolosluğunun buraya gelmesi, buradaki konsolosluğun da buradan geri dönmesi demek. Böyle bir şey de resmi olarak söz konusu değil. Ama dediğim gibi bazı yaptırımlar bu şekilde devam edecek bir süre daha. Yine en çok sorulardan birisi benimle alakalı. Abi sen nasıl gideceksin? Aslında az önce vermiş olduğum cevapla aynı cevabı taşıyor. Yani nedir? An itibariyle artık şebekesiz maalesef oraya giremediğimize göre Meksika'ya benim de tek gitme şansım şebekeyle olacak. Dolayısıyla evet, ben de şebekeyle gidiyorum arkadaşlar. Maliyetleri soran oluyor. Bu işi hakkıyla yapan birkaç tane şebeke var piyasada. Onun dışındakiler gerçekten sıkıntılı. Hani direkt olarak da şey söylemek istemiyorum, kötü konuşmak istemiyorum. Yine işini gücünü yapmaya çalışanlar var arada ama hani şeyi duyuyoruz. Mesela bir arkadaşımız öyle bir sıkıntı yaşadı. Nedir? Amerika'da yaşıyormuş. Kendini işte şebeke olarak tanıtmış. 4000 dolar önden para almış. Uçak biletini de aldırtmış adamı. Adam gittiği gibi geri döndü arkadaşlar. Ama aynı uçakta 15.000 dolar para verip Şebekeyle gidip, gerçek bir şebekeyle gidip sınırdan geçen arkadaşlarımız da var. Aynı uçakta. Bakın net söylüyorum. Aynı uçakta. Biri geri döndü. Güya şebekeyle gitti. Diğeri gerçekten şebekeyle gitti ve girdi. Şu anda onlar kamptalar. Yani ucuz olsun diye çok araştırma yapıyorsunuz. Farkındayım, evet, hani 1000 dolar ucuz olsun dediğinizde 17 bin liraları tekamül ediyor. TL olarak çok büyük para ama gördüğünüz gibi de o 1000 dolar bile sizin diğer verdiğiniz paranın tamamını kaybetmenize neden olabiliyor. O yüzden hani 3 kuruş aşağı olsun, 5 kuruş aşağı olsun diye sürekli olarak hani bizim bir mantığımızda var o. Genimizde var. İlla pazarlık yapacağız. İlla en ucuzu neyse onu almaya çalışacağız. Arkadaşlar hayatınızı değiştirmeye gidiyorsunuz. Hayatınızı değiştirmeye gidiyorsunuz. Yani bunun 3 kuruş aşağısı, 5 kuruş aşağısını araştırmayın. Eğer eminseniz o kişilerin doğru kişi olduğuna onlarla gidin. Yani bu adam 10 bin dolara yapıyormuş bu işi. Öbürü 9 bin dolara, yok ben 9 bin dolarla gideceğim, 1000 dolar 1000 dolardır diye araştırdığınızda böyle sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden referansı kuvvetli, gerçekten emin olduğunuz kişilerin onlarla pazarlığa dahi girmeyin. Yani bu işin pazarlığı olmaz. Olmamalı da. Çünkü az önce de söyledim, hayatınızı değiştirmeye gidiyorsunuz. O yüzden lütfen hakkı neyse bu işin hakkını verin. Yoksa siz dolandırılıyorsunuz, siz kaybediyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Etmeyin. Kafayı değiştirin. Buradan giderken o kafa değişsin artık. Yani bu şekilde bu kafayla Amerika'da yapamazsınız zaten. Eğer bu kafayla devam edecekseniz hiç gitmeyin. Tıpış tıpış geri dönersiniz. Ben yapamadım, beceremedim diye. Aman ha. Aman ha. En çok gelen sorulardan bir tanesi de şöyle. Abi bu işin maliyeti ne kadar? Şimdi arkadaşlar bu işin bir maliyeti var tabii ki ama kesin net bir tarifesi, fix menüsü yok bunun. Dolayısıyla benim bu kanalda daha önce çekmiş olduğum ilticanın maliyeti isimli bir videom var. Hani orayı izlerseniz 3 aşağı 5 yukarı bazı maliyetleri çıkartabilirsiniz. Ama bazı kalemlerde o kalemlerin ortalamasını alırken bazı kalemlerde üst sınırını aldım. Dolayısıyla birebir aynı maliyet çıkacak diye bir şey yok. Hatta bazı kalemler eksik, şu anda onları da eklersek daha bile fazla da çıkabilir ya da düşebilir. Dediğim gibi o kişiye göre değişkenlik gösteriyor. Ancak ben yine de küçük bir maliyet hesabı yapacağım. Yine ortalama Bir şebekeyle anlaştığınızı varsayalım. Ortalama bir fiyattan. 10.000 dolar şebekeye veriyorsunuz. Diyelim ki sponsorunuz yok. Mesela diğer videoda sponsoru katmamıştık hesaba. 2000 dolarla 4000 dolar arasında değişen bir fiyat aralığı var. 2000 dolarlık bir sponsorla da anlaştığınızı varsayalım. Sizin Amerika'daki kampa girişiniz eğer bilet dahilse bu fiyata 12.000 dolar. Bilet hariçse artı bir de bilet fiyatını eklemek zorundasınız ve bu kişi başı fiyat. Bunu bu şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar herkes zannediyor ki ya ben 12.000 doları cebime koyayım, nasıl olsa oraya gittikten sonra bir hal çaresine bakarız. Arkadaşlar Amerika öyle bir şey değil. Öyle bir şey yapamazsınız. Kamptan çıktığınızda tek kişi gidiyorsanız eğer en azından barınma, yeme içme ve ulaşım ile ilgili giderlerinizi karşılayabilecek miktarda cebinizde para olması gerekiyor. Bakın aile olarak düşünmüyorum. Tek gittiğinizi varsayıyorum. Onların maliyeti daha düşük kamp sonrası. Hayata başlama maliyetleri daha düşük. Aile olduğunuzda daha yüksek. Çünkü aile olduğunuz için bir ev tutmanız gerekiyor. Ama kredi skorunuz yok. Kredi skoru olmayanlara ev verilmez Amerika'da. Herhangi bir geliriniz yok. Bir işe girmişliğiniz yok. Dolayısıyla herhangi bir gelir beyan edebileceğiniz belgeniz olmadığı için yine ev tutamayacaksınız. Arada bir referansınız, bir tanıdığınız bir şeyiniz olursa bir yıllık kirayı peşin vererek belki tutabilirsiniz. Çok çok büyük maliyetler demek bunlar. Öyle kolay kolay ev tutamazsınız orada. Airbnb'lerden falan tutabilirsiniz yine daire olarak ama bu sefer de maliyetler çok katlanıyor. Tek kişi olduğunuzda ortalama eyaletine ve şehrine göre, şehrin içindeki konumuna göre değişkenlik gösterir ama ben ortalama bir fiyat söyleyeceğim. 700 dolar evin diğer bütün giderleri dahil bir oda tutabilirsiniz. Bir bekar odası kiralayabilirsiniz. Bunun içerisinde internetiniz olur, elektriğiniz olur, suyunuz olur. Diğer giderleri ödemezsiniz. Anlaşmaya bağlı. Yine söylüyorum. Bunlar bulduğunuz yere göre değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Hemen yorumlara o öyle değil böyle diye yazmayın. Çünkü böyle yerler de var. Daha farklı hiçbir şey içinde olmayıp ekstradan ödediğiniz yerler de var. Biliyorum. Ama biz ortalamasını konuşuyoruz her şeyin. Gittiğiniz böyle bir yer kiraladınız. Bir kere bir aylık peşin vereceksiniz. Bir aylık depozito vereceksiniz. Eğer bir aracı ile kiralıyorsanız emlakçı falan gibi ona bir de komisyon vereceksiniz. Ne yaptı? 700 dolardan 2100 dolar sadece odaya verdiniz. Bunun dışında yeme içmeniz olacak. Tek kişisiniz. Haftalık mutfak masrafınız takribi olarak 50 ila 70 dolar. Eğer yemek yapmayı bilmiyor da dışarıdan yiyorsanız, hazır yiyorsanız çok daha yüksek 100 dolara kadar çıkabilir. Hatta 120 dolarları görebilirsiniz. Alışveriş yaptığınız yere göre.
Sizin en azından bir aylık mutfak masrafınız cebinizde olmalı. Artı olarak büyük şehirler böyle Boston, Washington, işte New York gibi yerlerde evet bir metro sistemi, bir otobüs sistemi, toplu taşıma sistemi falan var. Ama daha küçük şehirlerde gidecekseniz eğer böyle bir sistem yok. Ya da biraz şehrin downtown dediğimiz o şehir merkezinin dışına doğru kaydığınızda yine oralarda yok. Ulaşımınızı kendi özel araçlarınızla ya da Uber, Lyft gibi, eskiden taksi vardı artık yok, bunlar kullanılıyor, gibi araçları kullanarak dolayısıyla masraflı bir şekilde yapacaksınız ve bunları da cebinizde para olması gerekiyor arkadaşlar. Yani diyeceğim o ki evet, kampa girene kadar cebinizde belli bir miktar para olmalı ama asıl para size lazım olacak yer kamptan çıktıktan sonra o ilk hayata, yeni hayatınıza adım attığınız zaman lazım olacak. Tek kişi için konuşuyorum. En az cebinizde 3000 dolar para kalmalı. Hesabınızı ona göre yapın. Kamptan dışarı çıktığınızda eğer birinin yanına gidip onun yanında kalmayacaksanız, işiniz hazır değilse, tek başınaysanız kamptan çıktığınızda cebinizde 3000 dolar minimum para olmalı. Net söylüyorum. Yoksa yanarsınız. Telef olursunuz yani. Hiç boşu boşuna gitmeyin. Açık ve net. Biraz sizi sıkmış olabilirim arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdilik çok sık sorulan sorulara bu şekilde cevap vermek istedim. Sorular genelde Instagram'dan geliyor, DM'den geliyor ya da videoların altında çok soruluyor. Bazılarına cevap verebiliyorum. Cevap veremediklerimi bundan sonra bu şekilde videolarda toparlayacağım. Arzu ederseniz bu videonun altına yine sorularınızı sorabilirsiniz. Cevaplayabildiklerimi orada cevaplarım, cevaplayamadıklarımı yine bu şekilde bir haftalık video olarak yayınlamayı planlıyorum. Eğer siz de bu şekilde yapmamı istiyorsanız lütfen beğenin, beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu arada iki kişi sağ olsun, çok teşekkür ederim. En ufak paketten Allah razı olsun katıldan abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum onlara. Onların isimleri de birazdan buradan geçecek videonun sonunda. Katıldan eğer abone olursanız sizin isimleriniz de aynı şekilde bu videoların sonunda yer alacak arkadaşlar. Onlara özel farklı videolar yapacağım. Özellikle Meksika'ya ve Amerika'ya gittiğimde çok çok özel, sadece onların izleyeceği, katıl abonelerin izleyeceği videolar yapacağım. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.